Geceleri ah bir gün batsa da Rabbimle baş başa kalsam diyen aşıklar varmış. Ah bir gün batsa da kafa çeksem diyen sarhoşlar varmış. Ah şöyle bir gece bastırsa da ufak çalsak çırpsak diyen hırsızlar varmış. Gecenin basmasını, karanlığın böyle sakin bir efendim ortam oluşturmasını bekleyen dertli insanlar varmış. Dertlerim gece başlar diyen dertli insanlar da iniltilerini yastıklarla öyle paylaşırlarmış. Yatanla kılana aynı şey ödenmeyecek. Ramazan'da tutanla yutana aynı para verilmeyecek. Sıcakta, nemde, rutubette bunaldım deyip elbisesiz gezen hanımla çıplak hükmünde oluyor bazı görüntüler. En zor kıyafet, çarşaf veya hangisine gücü yetiyorsa onu çeken hanıma Allah buyur hay hay ne demek fark etmez canım, nasıl gelirseniz gelin demeyecek. Kılını vermeyenle canını veren Allah aynı muamele yapmayacak.